Günümüzde otomobillerin hepsi neredeyse birbirine benziyor ancak klasik otomobillerin görünümü de sürüş keyfi de çok farklı. Renkleri ve görüntüleriyle insanın içini ısıtıyorlar. Şimdi sizler için zamanı biraz geriye götüreceğiz.
Işıl ışıl parlıyorlar. Renkleri içimizi ısıtıyor. Üstelik de o kadar güzel ve orijinaller ki sanki hepsinin ayrı bir ruhu var. İnsan onları adeta bir tabloya bakar gibi hayranlık duyarak izliyor, sahipleri ise onlara gözü gibi bakıyor.
Vitesi kolda 1, 2, 3, 3 vites orijinal 51 bin milde.
Bu arabaya binmekten keyif alıyor musunuz?
Her zaman. Arabaya bindiğim zaman kendimden geçiyorum. Bu araba 53 model. Ben de 53'lü olduğum için aynı yaştayız.
Aracımızın göstergeleri işte benzin göstergesi, hararet göstergesi, yağ göstergesi, şarj göstergesi vardır. İşte far açma düğmeleri, havalandırma düğmeleri, dışarıdan gelen havayı direkt içeriye verir. Sileceğimiz, kontak anahtarımız, radyomuz, saati.
Yalnız çok orijinal.
Evet, orijinal kendi radyosudur.
Klasikler Türk filmlerini hatırlatıyor.
Aracımızın orijinal radyosu var. Sonradan o yıllarda kullanılan 45'lik plakçalarımızı adapte ettik. Şu anda elimizdeki plak Neşe Karaböcek'ten bir 45'lik. Elbet Bir Gün Buluşacağız adlı parça.
Elbet bir gün buluşacağız.
Ayhan Işık gibi yakışıklı bir beyefendinin yanındayız.
Teşekkür ederim. Ayhan Işık'ın zaten araba aynı modeli vardı. Bir kırmızı renkli arabası vardı. 170 beygir gücündedir. Bu otomatik vitestir.
Klasik otomobiller içinde en dikkat çekeni ise bu araç.
Motor ve şasisinin dışında kalan bütün bölümleri ahşap, diş budak ağacından yapılmıştır. Kahverengi olarak gördüğünüz yerler ise maun kaplamadır.
Aracımız 1946 model bir araç. Türkiye'de bildiğimiz kadarıyla araç tek. Dünyada da özellikle Amerika olmak üzere aracın sayısı da belirli bir miktarda sınırlı zaten.
Bir tarafta böyle tramvayları görünce, modern araçları görünce kendimi bir tuhaf hissettim. Siz de öyle hissediyor musunuz?
Evet, tabii bu aracın içindeyken insan biraz kendisini özel hissediyor. Çünkü gerçekten tarihe tanıklık ediyoruz diyebiliriz.